Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size yeni bir kulaklıktan bahsedeceğim. Kulaklığı tanıtacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bunların 3 tane rengi var. Evet, böyle siyah, rose gold gördüğünüz gibi. Bir de gri gümüş renkte. Şimdi bir tanesini açalım, size göstereyim, özelliklerini anlatayım aynı zamanda. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, kutunun içinde paketli olarak geliyor. Bakın, hem kulaklığımı nereye koyacağım, ne yapacağım derdi yok. Bu aparata sarıp saklayabilirsiniz kulaklığınızı. Aynı zamanda içinde 3 ölçüde silikon çıkıyor. Mesela hani silikonu kayboluyor ya bu kılıfların. Bunda böyle bir sorun yok. Yani silikon kaybetmenize gerek yok. Hatta küçük, mesela çocuklar için, daha yetişkinler için ve orta 3 tane silikonu var bunların. Evet, kutusuyla beraber, saklama kabıyla beraber gayet güzel. Şimdi hemen çıkartıyorum. Bakın şöyle sarıp kulaklığınızı saklayabilirsiniz. Şu uçları gördüğünüz gibi metal. Evet. Silikon uçları değişebiliyor, dediğim gibi değiştirebiliyorsunuz. Kablosu ip sarımlı arkadaşlar. Kırılma derdine son diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi yine uçları yine metal. Çok kaliteli bir ürün. Yani bunu kullanan müşterilerim memnun. Bayağıdır da satıyorum bunu. Bunu tavsiye edebileceğim bir kulaklık. Evet, ses düzeyi çok güzel. Onu da isterseniz hemen kısaca test edelim. Hemen telefonumuza takıyoruz. Bütün telefonlara uyumlu. Sadece şey hariç, iPhone 7 ve üzerleri hariç hepsine uyar. Onları da dönüştürücüyle beraber kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor arkadaşlar.
Buradan çık abla, şu arkadan.
Yani şöyle sesini son ses verelim.
Abla penyede olay, sana da olay. Hadi bakalım.
Evet. Ses gayet güzel arkadaşlar. Tavsiye ederiz. Evet, başka ne diyebilirim bununla ilgili? Mikrofonlu. Evet, şurada mikrofonu var. Açma kapama, ses açma kapama düğmesi var. Sesini açıp kapatabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Şöyle çok şık, ince, zarif bir kulaklık. Evet. Bunların 3 rengi var demiştim. Sipariş vermek isterseniz WhatsApp hattımız, N11, Trendyol, hepsi burada linklerimiz açıklama kısmında yer alıyor. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.